Kanalımdan bugün de herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir yaz yemeği tarifiyle geldim. Kıymalı patlıcan musakka nasıl yapılır? Ee, patlıcanları kızartmadan son derece hafif e, ve lezzetli bir şekilde nasıl yapılır? Buyurun tarifine başlayalım. Öncelikle birazcık sıvı yağ eklediğimiz tenceremize şöyle üç yüz dört yüz gram kadar kıymayı koyup e, yavaş yavaş kavurmaya başlıyoruz. Kıymayı üç yüz dört yüz gram kullanmanız şart değil arkadaşlar. iki yüz gram da kullanabilirsiniz. Şöyle bir avuç e, içinde lezzet versin diye de kullanabilirsiniz. Kıymalar kavrulduktan sonra hemen üzerine bir tane doğradığım kuru soğanı ekliyorum. Soğanlar da kavrulana kadar şöyle bir dakika boyunca karıştırarak soğanları da kavuruyorum. Soğanlardan sonra üzerine iki diş sarımsak ekliyorum. Patlıcan yemeklerine sarımsak çok yakışıyor. Çok da güzel lezzet veriyor. E, mutlaka ekleyin diyorum arkadaşlar. Şimdi yarım yemek kaşığı kadar da domates ve biber salçası karışık salça ekliyorum. Salçayı da şöyle e, yirmi otuz saniye kadar güzelce bir kavuruyorum. Kokusu çıkana kadar. Salça tamamen kavrulduktan sonra hemen üzerine şöyle iki tane sivri yeşil biber ekliyorum. Tabak elimden kayınca düşecek gibi oldu. Üzerine üç tane doğradığım, küp küp doğradığım domatesleri de ekliyorum. Şimdi, şimdi birazcık kavurup, e, üzerine, yani kıyma kavrulduktan sonra üzerine domatesini, biberini ve patlıcanını ekleyip şöyle bir karıştırıp tenceremin kapağını kapatacağım. Tuzunu da ekliyorum kapatmadan önce ve hemen şöyle bir karıştırıp tencerenin kapağını kapatıyorum. Ortalama on beş yirmi dakika bir sürede patlıcan çok çabuk pişer arkadaşlar. yirmi dakika kadar bir sürede orta dereceli ateşte pişmeye bırakıyorum. Eğer patlıcanlarınız veya domatesleriniz bu şekilde su salmazsa birazcık bir çay bardağı kadar su eklemesi yapın arkadaşlar. Ee, çünkü dibine tutabilir su eğer su salmazsa.
Şimdi benim domates ve patlıcanlar güzelce suyunu salmış. Tam kıvamında çok güzel bir yemek oldu. Birazcık da karabiber serpip e, yemeğim servise hazır olacak. Gördüğünüz gibi doğraması dışında hiçbir e, el oyalayacak bir yemek değil. Sadece doğrayıp malzeme, malzemeleri hazır ettikten sonra e, hemen ocağa koyup on beş yirmi dakikada pişirebileceğiniz çok lezzetli bir yemek. Bugün de benden bu kadar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar.